Evet, çok güzel olmuş arkadaşlar. Yavaşça koyuyorum.
Merhabalar.
Merhabalar, ben Çağrı.
Ben Aylin. Bugün sizlere tam da mevsimine uygun tropicana frozen yapacağız.
Sıcak havalarda sizlere çok iyi gelecek bir içecek olacak.
Hemen yapalım.
Hadi başlıyoruz.
Hemen malzemelerine geçelim. Portakal suyu, şeker, şeftali, kırmızı elma yani tatlı elma, bir de buz ve şöyle bir buz kıran makineye ihtiyacınız var. Malzeme önceliğimiz yok. Şeftali ve elmaları atıyorum. Portakal suyumu koyuyorum. Şekerimi ilave ediyorum. 15-16 adet buz ve blender. Şimdi karışımımız hazır. Ben bir an önce bunun tadına bakmak istiyorum. Uzun zaman olmuştu bu tarz içecekler tüketmeyeli. Hayatım, hazır mısın?
Evet.
Of. Bu verdiğimiz tarif ortalama 2 kişilik. Şöyle yanına bir de küçük bir süsleme yapacağım. Eskiden çok daha güzellerini yapardık ama yapmaya yapmaya <laughs> unutuyor insan.
Evet, artık tat kısmına geçelim.
Hemen geçelim.
Evet.
Bu arada daha öncesinde de böyle çilekli, ekşili, tatlılı güzel bir içecek yaptık.
Frappe.
Frappe tarifimiz var. Starbucks tarifi. Artık
Onu şuraya koyarız. Bakabilirsiniz arkadaşlar.
şimdi bunun tadına geçiyoruz.
Eşimin elinden güzel bir tarifle bakalım tadına nasıl olmuş.
Oo, dökme ama olur mu?
Bir önceki videoda dökmüştüm.
Bir kademe indirdi, beğendi demek.
Aa, güzelmiş ha. Biraz böyle şeftalinin tadını alıyorsunuz. Biraz tatlı. Çok az bir ekşilik geliyor. O da herhalde portakal suyundan kaynaklı.
Tabii ki. Bunun içerisine isterseniz ananas da katabilirsiniz. Bunu çok fazla çeşitlendirebiliriz. Bu beğenilirse devamı da gelebilir.
Evet, çok güzel olmuş arkadaşlar. Yavaşça koyuyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Ama yani kesinlikle denemelisiniz. Bu sıcak havada gerçekten çok iyi gitti. Güzel değil mi?
Güzel. Beğendim. Hoş.
Tadının güzel olduğu kadar bence videomuz da güzel. Onu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuz tekrar böyle soğuk bir içecek olacak. Aynen güzel bir tarif de gelecek tekrar. Bir şeyler karışacak ama söylemeyeyim neyse.
<laughs>
Spoiler vermeyeyim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Biz bunu tüketirken siz videoyu sonlandırabilirsiniz.
Biz bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.